Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da Şampiyonlar Ligi mücadelesi veren iki ekip karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Real Betis, deplasman ekibi Real Sociedad'ı ağırlıyor. Ki ekip içinde önemli ve zorlu bir mücadele olacak. Ev sahibi Betis yavaş yavaş Şampiyonlar Ligi iddiasını kaybediyor fakat Avrupa Ligleri umudu sürüyor. Deplasman ekibi ise çok iyi geçen bir sezonu Şampiyonlar Ligi ile taçlandırmak istiyor. Sene başından beri daha çok güven veren ve daha derli toplu bir futbol oynayan deplasman ekibi bu maçın net favorisi olarak görünse de, ofansif anlamda zorlanabileceklerini ve kontrollü bir futbolu tercih edeceklerini düşünüyorum. Ki ekip içinde önemli ve zorlu bir mücadele olacak. iki nokta beş altı seçeneği ideal görünüyor. Vamps, tahmin iki nokta beş altı oran bir nokta kırk dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.